Halka arz furyası tam gaz devam ediyor arkadaşlar. DOFER halka arz oluyor. Arz fiyatı 17 TL 11 kuruş. Talep toplama tarihi 10-11 Ekim. Tamamen eşit dağıtım olacaktır. T1, T2'ye bakiye uygundur. Gün içerisinde sattığınız hisseden gelen parayla katılım sağlayabilirsiniz. Katılım endeksine de uygundur. Katılım hassasiyeti olan arkadaşlar bu halka arza katılabilirler. Tahmini dağıtım 5 lot 85 TL yeterli olacaktır. Ama ben işimi garantiye almak adına 100-150 TL'lik talepte bulunacağım. Şirket arz gelirinin %70'i ile makine alımı, çatı GES yatırımı ve ilave fabrika. Şirket halka arz gelirinin yarısıyla işlerini büyütüyor. Bu bizim için güzel bir sonuç. %20'si ile de finansal borçların ödenmesi, borç ödenmesini ne kadar sevmesek de yüksek bir meblağ değil. %35'i ile de işletme sermayesi. Ortalamanın biraz üzerinde bir halka arz bizi bekliyor arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp borsa grubumuza gelmek isterseniz profildeki linkten aramıza katılabilirsiniz.